Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Beren bayramlıklarıyla kendine paten aldı. Çünkü patenleri biraz artık başlangıç seviyesindeydi. Orta seviye paten kullanmak istedi ve onlardan aldı. Şu anda da denemek için geniş bir alana sürmeye geldik. Beren çok eğleniyor patenleriyle. Ben de tabii yirmi beş sene sonra kendime paten aldım bir tane. Beren'le birlikte sürüyoruz. Babamıza da scooter aldık. O da bizimle beraber scooter sürüyor. Beren, ne hissediyorsun?
Çok eğlenceli. Ama burada bazı kişiler önüne bakmıyorlar.
Duyamıyoruz.
Bana çarpabilirler. Ondan kendim de bu patenler çok hızlı olduğu için durduramıyorum. Ondan birazcık korkuyorum.
Evet, Beren biraz patenler hızlı olduğu için ve elektrikli scooter sürdükleri için burada
Çünkü durmuyorlar.
endişelendi.
Az kalsın bana çarpacaktı.
Evet. Evet.
Önümden geçti birisi. Arabadan giderken duramadım.
Hadi bir tur daha atalım, gösterelim arkadaşlarımıza.
Bu önümden geçti, az kalsın çarptı.
Evet, paten sürerken ne yapıyoruz? Mutlaka kolluklarımız, dizliklerimiz, kaskımızı, el korumalıklarımızı takıyoruz arkadaşlar. Yoksa sürmüyoruz çünkü çok güvenli olmuyor ve düşünce çok tehlikeli olabiliyor. Siz de ekipmanlarınızla birlikte patenlerinizi sürebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Bildirimleri açmayı da unutmayın. Bay bay.